Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul bist yüz Endeksi sıfır nokta otuz yedi düşüşle on bin kırk beş puandan tamamladı günü arkadaşlar. E, pozitiflik de vardı gün içerisinde fakat e, son zamanlardaki bir satışla düşüşe geçti. Dolar ve Euro'da da düşüş var. Altın onsunda bir nokta altmış altı gibi bir düşüş var. var. E, Bitcoin yüzde üçe yakın bir düşüşe sahip şu anda. E, faiz artıyor sadece arkadaşlar. Saat on beş yirmi dokuzda da kamu aydınlatma platformunda Kartonsan Karton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Son zamanlarda oluşan bedelli sermaye arttırımları ile birlikte kayıtlı sermaye tavanı işlemlerinin oldukça önemli olduğunu biliyoruz. Bu haberleri sizlere vermeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Yüksek miktarda bir oran, kayıtlı sermaye tavanının arttırılması ve süresinin uzatılmasına ilişkin esas sözleşme tadil tasarısının Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmıştır deniliyor. Evet, dördüncü ayın yirmi beşinde onaylanmış bu yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı beş milyara çıkmış arkadaşlar. dördüncü ayın otuzu itibariyle de şirkete tebliğ edilmiş ve her şey artık netleşmiş. Bugünden itibariyle yüz milyonluk sermaye beş milyara çıkmış sevgili dostlar. on beş nokta yirmi dokuzda bugün Kartonsan Karton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından kamu aydınlatma platformuna bu haber bildirildi. Evet, bundan sonra artık şirketin alabileceği bedelli ya da bedelsizler beklenebilir. Lakin her bu şekilde e, kayıtlı sermaye tavanının artan şirketin de bedelli ya da bedelsiz yapacağı bir anlam yoktur arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Bugün bist yüzde yüz altmış iki milyarlık, yani Borsa İstanbul'da yüz altmış iki milyar sekiz yüz kırk dört milyonluk bir hacim olduğunu, hacimsel olarak bir sorun olmadığını, iyi bir hacme sahip olduğumuzu da belirtelim. Kartonsan Karton Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin yüz milyonluk sermayesini, kayıt sermayesinin beş milyara çıkarıldığını, her tarafta onaylandığını da belirtelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.